Evet arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Bugün gördüğünüz gibi bir tane şeftali adında kedi aldık. Ve şu an Buse ablamın donunun ipini tırmalıyor ve bırakmıyor. Yanımda Buse ablam var. Bu geceli onun. Evet, selam var.
Merhaba.
Evet, mükemmel selamlar. Bu da Buse ablamın kolu.
Güçlü kaslı kollarımı çek çocuk.
Yüzünü göster.
Hayır.
Şöyle. Neyse. Niye bu kedi bu kadar yaramaz? 1,5 aylık daha bu kedi. Şöyle.
Doğum günü 7 Nisan. Hı? Doğum günü 7 Nisan.
Evet, doğum günü 7 Nisan. Şöyle bir zona bir tane kuru mama.
7 Nisan.
Yaş mamasını bitirdi. Maşallah.
Ve benim yaptığım orijinal yatağı da göstermem.
Bir dakika, onu biraz uzaktan.
Aşırı orijinal.
Şöyle.
Not. İçinde kesinlikle çorap yok.
Bir tane. <laughs>
Bak bak. Mehmet şeftaliye bak.
Terlik de oynuyor Şeftali Bey. Şeftali çok tatlı. Benim yüzümü görmek ister misin? Diyor. Bu arada 1000 abone olduğumda yüzümü gösteriyorum. Haberiniz olsun. Ama 1000 abone yani. Ya Şeftali nereye gitti? Şeftali ışınlanmayı öğrendi. Neyse. Bu video bu kadar da görüşürüz. Yani kedi tanıtımı yaptık. Bu serinin devamı için bir 60 abone olmamız gerekiyor.
Manyak danışman falan uzanıyor.
Bay bay.